Başlattım. Merhaba arkadaşlar. Ekranımı kapattım tabii ki de göstermem.
Hadi oğlum bak.
Yanımda Memo da var. Görebiliyor musunuz ekranımı bilmiyorum ama. Bakayım. Evet.
Hadi yaptın mı?
Yaptım oğlum. Allah.
Canlı.
Evet.
Ben yaptım.
Merhaba arkadaşlar.
Yok.
Ekranıma
Amcam.
paylaşamam.
Kapat.
Neden kapatayım ki?
Sadece
Necdet Aydın geldi. O da benim amcam. Aslında dedem ama dedemin hesabından yaptım. Dedemin hesabı ama aslında amcam. Amcam dediğim de yani şey yani ben 11 yaşta falan, yani tanıyorsunuzdur. Onun da kanalı var. Şu an ekranımı göstermemek için piritle göz yapıştırdım. Oraya ekran görünmüyor. Yani fotoğraf da ekleyemedim. Yani ilk canlı yayınım. Roblox'a da giremiyorum bu şeyden. Çünkü bu Toshiba olan laptop benim büyük ekranlı olan canlı yayını çekeceğim. Eğer olursa. Yani ilk canlı yayınım böyle. Hadi bay bay.